Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde ben kendimi şamarlamaya, yani öldürmeye çalışacağım. Arkadaşlarım da beni korumaya çalışacak. Çeşitli tehlikelerden, lava atlama ya da boğma gibisinden bir şeylerle uğraşacağız, evet. Vallahi benim kendimi öldüreceğim bir sürü yol var. Bakalım bunlar beni ne kadar koruyabilecekler. Videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu oluruz. Tamam, şu an başladık galiba.
Tın tın tırın tın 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 tırın tın.
Hayır, şimdi ellerinizde neler var sizin beni korumak için?
<chuckles>
Adaş koş.
He?
Kanka bak elimde şöyle bir şey var.
Seni korumak için her şeyim var.
Ne işe yarıyor ben bilmiyorum bunu.
Ne ya? Olta.
Oltayla ben neyse söylemeyeceğim. <laughs> Kocadım.
Tamam Burak'ı çekiyorum o zaman.
Hayır beni çekme.
Gençler, bence bunlar bu konuda çok yetenekli olmaz.
<chuckles>
Benim kendimi tokatlayabileceğim çok ilgi alanlarım var. Bunlar hala beni kovalıyor, evet. Sizce bunlar <laughs> ölmeme engel olabilir mi?
Sen al bakayım şunu.
Videonun şu dakikasında bir yorum atsana.
Evet.
Vallahi hadi bekliyorum.
Evet, evet. Yorumu direkt şu dakika yapıyorum.
Bir tane like at lan beleş zaten.
Evet.
<laughs> Aa bak biri yardım ediyor bana.
Bak seni hem döverim hem severim gel.
Vur vur, az daha vur, az daha vur.
Gel gel hem döveyim. Gel gel hem döveyim hem can bas.
Oh çok güzel. Aa, çok, portal.
Hem döveyim hem seveyim.
Aynen öyle gel.
Hem döveyim hem seveyim. Şimdi Johnny. Merhaba Iron Golem, vur bana.
Efendim canım.
Vur. Oh, ölüyorum.
Hayır, hayır.
Ölüyorum ya.
Lan golemi niye şey yapayım?
İki gol, iki kalp kaldı.
Oğlum golemi nasıl yapacağız?
Vur oğlum. Vur, aferin oğlum. Vur tokadı oğlum.
Hayır.
Vur tokadı oğlum.
Lan oğlum haydi da bu ne?
Daha hızlı vur oğlum. Oo Iron Golem. Kaslı golem be.
Kanka ama golem sayılmaz ki ya.
Johnny bu sayılmaz bu ne ya? Biz buna ne yapalım?
<laughs> Çok
Bütün
Evet.
teşekkürler.
malvarlığımı bıraktım ya.
<chuckles> Gel beni de öldür dayı.
Şunu dayı. He? Lan. <laughs> Arkadaşlar yani yorumlarınızı umarım atmışsınızdır.
Aynen öyle.
Çok hızlı oldu. Evet dememişsinizdir inşallah. Şimdi hepsi gidip yorumu düzenliyor değil mi? <laughs> Nasıl kazanıyorsun?
<chuckles> Ya da hiçbiri yorum atmıyor değil mi? <chuckles> Daha mantıklı.
<laughs> Atın. Atın. Ayıp edersiniz.
<chuckles>
Ve ikinci oyunumuz başlıyor. Birazcık bunlar ağladılar. Oyunu değiştirmeye çalıştılar ama.
Hayır ağlamadık. Sen hile hurda yapıyorsun kardeş.
Arkadaşlar evet hile orada yapıyor diye adaşla bir karar aldık.
Direkt ben bu arada arkama bakmadan koşuyorum. Oğlum dur bakayım.
Professional bir kural koyduk. Artık şey yapamayacak. Rıfkı'dan, Sulu dayıdan neyse artık
Orada bir
Rıfkı
ismi.
kırmızılık gördüm.
değil, Sülo dayı bizde.
Orada bir...
Dayak yiyecek. Şey, dayak yemez.
Kırmızılık senin gözünün altındaki morluktur adaş.
<laughs> Bak
<chuckles>
Oy!
ilk vurup sonra can atıyor ya. Bak oğlum çekin oltaları vallahi bak sizi tokat manyağı. Aa ne oldu?
Dur dur Johnny.
Suda örümcek ağ koyamıyor musunuz?
Johnny dur suda. Johnny dur suda suda Johnny.
Tam buradan çıkamaz.
He?
Johnny! Johnny adamı da lan Johnny ne yapıyor?
Tamam. Tamam ben kaçarım böyle yüzerek buradan çıkamaz diye.
Johnny, Johnny bu suya niye gitti?
Johnny!
Kanka bütün kıyı şeridine örümcek ağı yaparsın adaş.
<chuckles> Hayır arkana geldim vazgeçtim.
<laughs> Orada ne ya? Silivri sahil mi? <laughs> Dur çekil.
<chuckles> Dur cam basayım biraz lazımdır.
Ih ih ih. Ya oğlum canım. Canım full zaten. Niye can atıyorsunuz? Bak biri space kırıyor orada.
Bırak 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 uzak kaldım uzak kaldım.
Kanka gel.
Geldim tamam.
Au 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 au. Şimdi dur. Oğlum kaç saniye? 250 saniye. La oğlum. Aa kurt. Dünü dünü dünü.
Hayır.
Gel saldır oğlum bana. Yas kuleye yas yas kuleye. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Oğluma, oğluma niye vuruyorsunuz?
Yürü git lan.
Yürü git lan yürü git lan. Ha tamam.
Neyse siz
Onu savurduk.
Johnny! Çok odaklandım arkadaşlar konuşamayayım.
o kurtla
Stres altındayım şu an.
kapışırken ben de şöyle abidik gubidik. Aa karlı biyom. Karlı biyom, karlı biyom değil.
Gel de benimle kapış gel.
Ladin.
Bekle beni.
Bir saniye.
Ha dur bir saniye ben seni koruyordum değil mi? Onu bir unuttum.
Lan <laughs> ya adaş bir şey, Burak beni dövüyor kanka. Bu nasıl?
Oğlum Burak sen harbi dövüyorsun adamı.
Bu sinirliyim kanka.
Bu şey değil mi? Neydi?
<laughs> Kirlenmişim yıllardır.
Hani bazı abiler vardır ya kanka. Dayak yiyince daha çok döverler. Benim abim öyleydi evet. Aynı ona benziyor. Hani böyle hasar... Aa dur bir yer buldum. Oo çok güzel.
Lan.
Çok güzel, yarım kalp. Geronimo pat.
Hayır, hayır.
<laughs>
Ya.
Johnny!
Ya.
Arkadaşlar daha hızlı olmanız lazım.
Ben satanı söyleyeyim mi? Satanı söyleyeyim mi?
Söyle.
Neyse de.
Burak kanka gitti senin ilerine şey attı. Ender Pearl attı.
Oğlum denedim işte, denedim, mecbur kaldım. Ne yapayım? <laughs> Öteki türlü hiç yakalayamayayım.
<laughs> Arkadaşlar 3. tur başladı. Bunlar yeni beni peşlediler. Peşimdeler ama.
İlk iki avans verdik.
Bu sefer öldürtmeyeceğim. Aynen öyle, avans verdik.
<laughs> Abi birazcık şanslıydım böyle tekrardan.
Bunu alan her şeyi kazanayım falan. <laughs>
<laughs> Bunu alan hepsini kazanıyor, çok mantıklı yeni kural.
Nasıl ya? Oğlum Langırt maçında mıyız?
<laughs> Öyle ya.
Öyle bir şey yok.
Evet, evet.
Hayır hayır hayır. Tekrar böyle büyük mağaralar bulsak çok güzel olur.
Adaş gel bir şey konuş. İki medeni insan gibi bir şey konuşalım.
Burada lama var mıdır? Tüküttüreyim kendimi, tüküttüreyim.
Bak bak gel. Lama var önünde, gördün mü lamayı?
<laughs> Bak bak.
Pü, pü, pü.
<laughs> Manyak herif.
<laughs>
Aa, bir örümcek ağ atıyor. Hop hop.
Eyvah.
Aha aha aha.
Yakaladık adaş.
Hayır hayır.
Lan.
Koyduk. Koyduk adaş, kapat herifi.
Aha kaçtım kaçtım. Oğlum siz benim pro parkur yeteneklerimden. <laughs> Burak ağzı sıkışmış.
Çaktırma, çok çaktırayım bak.
Bir saniye.
Çok arkaya döneyim.
Bu daha inşallah yüksektir. Şurada kocaman bir ağaç var. Şöyle.
O daha iyi bilmem de atlamamalısın, atlamamalısın.
O daha iyi. Aha dur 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 dur. Aa, köy buldum. Bir tane daha köy var. Siz beni bir köyden kaçırırsınız ama ben ikinciden kaçmam. <laughs> He, ne oldu? Çıkamıyorsun değil mi? Soğuk mu bu su bari?
Adaş hadi koy artık.
Adaş ne koyuyor? Aa lan lan!
<laughs>
Dolandırıldım!
Yani 3 saattir 3 saattir seni bekledik be kardeş.
Dolandırıldım!
Koy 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 koy. Tamam. Mission
Arkadaşlar.
Altın elma yemem lazım, canım azaldı.
completed.
Oğlum adamı koruyacağım diye kendimi öldürüyordum Johnny.
Tamam Johnny, ye ye.
<laughs>
Abi suya
Ben de Johnny, tamam. Sonunda ya.
Nerede bu?
yetişmem.
Nerede bu?
Suya yetişmem lazım. Aha suyu da kapattılar. Abi bu haksızlık ama. Bir saniye.
Johnny adamı darla adamı. Tamam dur çok.
Tamam tamam, buradan daha da ölsen anca çıkarsın adaş.
Bir tane.
O da ölemeyeceğine göre yani
Oğlum oğlum.
Tamam, mission completed.
çıkamayacaksın. Mission completed.
Bir
Adaş.
<laughs>
saniye. Hayır, kaç saniye kaldı?
Adaş buna yukarıdan şamar.
204 saniye. Oğlum.
Şamar atabilir mi yukarıdan? Bak
Şamar atma,
Oğlum
bak suratıma bak
kaçar.
nasıl örümcek ağ koydunuz?
suratıma.
Ben sudan çıkamıyorum.
Kanka biz
Bak ama gel.
Aha, bug'a girdim. Hayırlı uğurlu olsun.
professional bir ölüm savurma makinesiyiz.
Bakayım dur bekle. Al çıkarayım haydi.
Bizim adımız ne Burak? Bizim bir adımız olsun.
Aa tamam tamam, böyle iyi. Aşağı iniyorum en azından. Sen ne oldu da bana mı acıyın diyeceğim de suyu kapattı ki altımdan.
Tamam aşağı yo suyu kapattım daha çok <laughs> koyacağım.
<laughs> Suyu kapattı. <laughs> Bir saniye.
Burak gel piknik yapalım şurada.
<laughs> Ya.
Al altın elma vereyim.
Adaş çok.
<laughs> Çok basic oldu ya.
Adaş bir elma al al canım. Uzi.
Adaşım yiyeceğim mi?
Oğlum kaldım burada.
Al.
100 küsür saniye.
<laughs>
Bir de dalga geçiyorlar.
Attın kafası ha.
İki tur basit basit öldüm. Aha.
Ha.
Kanka buraları kapat.
Kanka ben ne oldu? Bir ağın içinde hızlanmaya başladım.
Oğlum bu... Alo.
Oha bayağı hızlı çıkıyorum baksana. Ne?
Oğlum buna ne oldu Johnny?
Oğlum örümcek ağından böyle çıkılmıyor normalde. Ne haber adaş?
Dur kanka kapatmam lazım.
<laughs> Adaş kamikaze yaptı. Bir saniye.
Heh, şuradan bir çıkayım ya.
Aa Endermite geldi. Endermite geldi.
Al işte ya. Yine mi ya?
Yok yok.
Yine mi hüsran?
Lan kaçtı.
<laughs> Lan.
<laughs> Her daim. Şöyle canımı azaltı azaltı koşturacağım. Oh buradan şöyle bir atlasam. Oh 5 kalp gitti. 3 kalp gitti.
Zeyn full full.
<laughs> La canım niye doldu benim?
Tamam Adaş gel. Adaş gel yine çekeyim. Adaş gel. Adaş.
Niye? Yine gözümüz yükseklerde.
Yükseklerde.
Oğlum fake attı bana.
Bak örümcek ağı koy. Aha dur ölüyorum. Hadi golem bir kere vursa öleceğim.
Hayır goleme gitme. Golem yasak.
Tamam fullendi fullendi.
Golem yasak dedik.
Hayır
Yasak
Fullendi.
hayır bana ne
yasak.
Hayır hayır hayır.
oğlum, köy köydür.
Sırada hayır.
Johnny git ilk sen vur Johnny.
<laughs> Kaktüs koyuyorum arkasına.
Zık.
Aa bak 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 bak.
Adaş çok iyisin.
Golemi sırtlanıyor.
Adaş çok iyi.
Bak bak
Tam
Adaş goleme vur.
bak.
sinirlendirdim.
Adaş fulle.
<laughs>
Bana da vur. Bana da vur.
Fulle canını vur.
Bana da vur. Bana da vur.
Tamam Johnny hayır.
Aa bana da vuruyor. Bana da vuruyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Aşırı zekice bir hareket yaptı. İnanmıyorum. Hiç beklemiyordum bu
Çok
Adaş elma yiyeyim
kadar.
iyiydi bu arada.
diye atlamadım be. Elma yesem
Adaş bir şey diyeyim mi?
Kanka
bitecekti ya.
Ben orada
o kadar zekam yok biliyor musun?
<laughs>
Yani 3 IQ'min hepsini kullandım orada. <laughs>
bilerek söylemedim kanka. Mesafeni korusaydın ömür boyu seni kovalardı o.
Evet. Sen niye önden gidiyorsun?
Kanka çok gaza geldim. Rambo gibi hissettim kendimi.
Oğlum çok evet ama bir şey değil mi?
Döveceğim sandım bir an.
Çok zekice bir hareket yaptın. Yani arkadaşlar şimdi bu koruma becerisi de birazcık şans işi. Yani önümüze çıkan şeylere bağlı. Hani uçurum mağaraları falan çıktı bana.
Oğlum Süloda'yı yasakladıydık ama. At kafası kural çiğnet diyenler
Evet,
<laughs>
yorumlara bekleyin.
evet kural çiğnedi.
Haberiniz olsun.
Sülo'dayı kalıcı mı yasaktı? Köyden men edildik zannediyordum.
Hayır. Sülo'da bak sen var ya sen.
Hayır kalıcı yasaktı. Altyazı olarak geçtik onu Johnny.
Şu an seyirciler oynuyor arkadaşlar. Ben bunu kabul etmiyorum. <laughs> Ben kabul etmiyorum.
Öyle mi? O zaman Johnny gel tekrar başlayalım. Yani kendinden o kadar eminsen Johnny. Bak bak. Johnny sen kim o? Aa Johnny! Hayır çok erken. Çok... Hayır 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 hayır.
Adaş friendly fire oldu.
Adaş.
Tamam. Mission complete.
Ya oğlum çok erken yakalandım.
<laughs>
Evet çok çok basit oldu bu sefer. Danayı çabuk yakaladık
Kanka.
Ama <laughs> aynen.
dermişim.
Yo yo atı
<laughs>
Tamam.
çok.
Atı pardon. Heyecandan ismini de karıştırdık adam.
Tamam şu tarafa doğru gitsem.
Sonra buraya doğru gelsen.
Şöyle.
Sonra böyle devam
Aynen şöyle
Şöyle.
etsen.
gelsen, şöyle gelsen.
Şöyle. Ya oğlum.
Sonra oraya da gelsen.
Uzak.
Adaş orası sende. Oğlum acaba ikili koysak daha mı yavaş geliyor? Aynen. Lan Adaş.
<laughs>
Lan kaçıyor.
Adaş.
Burak Friendly Fire'ın çok dibine girdi.
Adaş lan.
Heh.
Arka tarafa açık unuttunuz. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır kurbağa. Hayır abi Burak da yakalandı. Burak da yakalandı. <laughs> Burak da yakalandı.
Adaş. Adaş.
Hayır. Çok
Adaş
Burak oğlum
gergin.
dur.
Ender Pearl at, Ender Pearl at.
Çok gergin dakikalar. Hayır. Hayır. Kaç örümcek ağınız var oğlum?
Aa, bitti.
Adaş bir su koysana.
Ben koyayım hemen.
Yok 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 yok.
Koy koy, susadım vallahi çok susadım kanka şu biraderine.
Susadım çeşme.
Bir bardak suyu çok görme. At.
Çek çek adamı çek. Çek.
Johnny Johnny çok az. Aa çıktım çıktım.
Johnny.
Aa,
Johnny kaçtı ya.
Johnny 10 tane kaldı elimde, o yüzden kullanmadım.
klostrofobiden ölecektim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa bu ne?
Ensesindeyiz.
Aa terk edilmiş köy. Lan burada golem yoktu değil mi?
Nerede?
Dur
<laughs>
Oh.
nerede nerede? Terk edilmiş ki.
Bu sefer şanslıyız.
Burada golem yok. Bu köyü terk etmişler.
Allah'ım sonunda ucuna bir şans güldü.
Bunların... Hop. Bir saniye. Aha lavda buldum. Lavda buldum.
Ne lavı? Ne lavı?
Bir saniye.
Ölmemelisin.
Şuradan şuradan hop.
Adaş kovalamaya devam et onu.
Lava gidiyor gibi yaptım. Fake attım. Hadi bakayım. Vallahi aşağıda Burak tipe bak. <laughs> Aa inandılar.
Sıkıntı yok Johnny. Devam.
Sizin bilmediğiniz bir şey var. Bu köyde gizli bir Iron Golem var.
Burak aşağı düştüm.
<laughs> Adaşın Ender Pearl attığı yere bak.
Oğlum ben nerelere düşüyorum ya? Ben neredeyim?
Adaş.
<laughs> Yardım etsenize.
Adaş gel. Adaş.
Bir saniye, 180 saniye kalmış, suratımda olta var.
<laughs>
<laughs> Bu köyün Iron Golem'i bendim aslında. Şimdi bir saniye. Bunların şu dağ parkurunu çok yapabileceklerini zannetmiyorum. Çünkü ben de yapamıyorum dedim.
Allah'tan Ender Pearl vermişler benim gibi kötülere.
Evet, ben de yapamadım. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu akarsuda boğulamayız. Su çok şey.
Sığ deme.
Çıkamazsın, izin veremiyorum. İzin veremiyorum yalnız.
Sen de çıkamazsın, izin
Kanka şuna
<laughs>
veremiyorum maalesef.
bir heal at. Heal at şuna.
Yok oğlum yok, canım full.
Olsun, ben atayım.
İnanma inanma.
Boşa harcamayın.
Düşman o düşman.
Daha 150 saniyeniz var. Oo, sen mükemmelsin. İnşallah derindir. Aha derin. Girdim. Girdim.
Kanka önüne neden hep böyle şeyler çıkıyor bunun?
Abi ömrümde böyle bir şey görmedim.
Kanka
Yorum yok arkadaşlar.
Adam oyun resmen adamı öldürmeye oynuyor bu arada.
öyle bir seed'de başlamışız ki. Harita resmen bizi öldürmeye çalıştı. Evet gençler, videomuz bu kadardı.
Deli taklidi yaparsam kurtulurum.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Ve kendinize çok iyi bakın ve Buran şu gırtlağını yırtma sebebine de bir 20.000 like atın da çocuk boşa yırtmamış olsun. <laughs> Aa yapıyor bir de arkadan. Neyse canlarım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.